Merhaba kıymetli dostlarımız. Bu yayınımızda engelli maaşım geriye dönük hesaplanır ve alınır mı sorusuna hep birlikte cevap bulmaya çalışacağız inşallah. Evet, engelli aylıklarımız devletimizin koyduğu belirli kriterler doğrultusunda bağlanır. Bu kriterlerden bir ya da birkaçı ortadan kalktığında bu maaş kesilir arkadaşlar. Peki engelli aylığımız geriye dönük hesaplanır ve alınır mı? Engelli aylıkları başvurusu yapıldıktan sonra Vakıf Genel Müdürlüklerinde kurulan heyetler bu toplantıyı yapar ve maaşla ilgili sizin dosyanızı incelemeye alır. Bu dosya incelemesi sonucunda gerekli şartları oluşturduğunuz kanaat getirilir ise size karar tebliğ edilir. İşte bu karar tebliğ tarihinden itibaren engelli aylığınız işlemeye başlar. Ve size gelen belge ile 30 günlük engelli aylığı size ödenir. Geriye dönük arkadaşlar. Yani özetleyecek olursam maaşımız, yani engelli maaş için başvurumuzu yaptık. Heyet dosyayı incelemeye alıyor. Dosya karara bağlandığı tarihten itibaren engelli aylığı işlemeye başlıyor arkadaşlar. Ve bu süre 30 günlük size iade edilebiliyor. Onun haricinde engelli maaşımız kesilmiş ve tekrar başvuru yaptıktan sonra geçen aradaki zaman size iade edilmiyor arkadaşlar. Yani engelli aylığımız çeşitli nedenlerden dolayı kesilmiş olsun. Siz bu nedenlerin hangileri olduğunu öğrendiniz ve ortadan kaldırdığınızda, yani bu nedenlerin sizde olmadığını belirttiğiniz anda tekrar başvuru yapıyorsunuz. Başvuru yaptıktan sonra dosyanız incelemeye alınıyor. Dosya incelenip karara bağlandıktan sonra tekrar o karar doğrultusunda alınan karar tarihinden itibaren 30 günlük para size iade ediliyor. Yani 30 gün içerisinde 30 günlük para iade ediliyor. Ancak 30 günden sonraki paralar iade edilmiyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız şöyle bir soru yöneltiyorlar. İşte maaşımız kesildi, bir yıl sonra tekrar bağlandı. Bu süre içerisinde ki kalan ücretler ödenir mi? Hayır arkadaşlar, bu durumda ücretler ödenmez. Ancak geriye dönük ücret ödeme sistemi engelli aylığı başvuru dosyasının karara bağlandığı tarihten itibaren 30 günlük size geri ödeme yapılır. Evet, bu yayınımızda sizlere bu konuyla ilgili bilgilendirmeler yapmaya çalıştık. Sağlıklı günlerde, mutlu yarınlarda buluşmak, görüşmek dileğiyle hepiniz kalın sağlıcakla.